Yeni bölümüne hoş geldiniz. Melisa bir TEDx konuşmacısı. Öyle abi. Hayal ettiğin hayatı yaşıyorsa sen de hayal ettiğin hayatın basamaklarını atmalısın. Kalktım işte <laughs> duş aldım, böyle giyindim. Çünkü azıcık soğuk hava görünce böyle içimden giyinesim geldi. İçin şu halde. Kabak yemeği yaptım. Bugün çok çalıştım. <laughs> Peki bilin bakalım kim sunuma dokunmadı ben. İngilizce çevirileri ses kaydına falan aldım iki tanesini. Sürekli böyle e, dinlemeye falan çalışıyorum. Gerçekten dağları devirdim ama neremle? Bu arada I Am Killer izliyordum. Bu idam mahkumlarının idam edilmeden önce işte neler yaptığını canlı canlı söylediği bir program. Tekrar sizlerle video çekmek, canım video çekmek istedi tekrar. Bu arada telefon oranı iki saattir yumurta. Çok büyükmüş kız bu da. Oh my god. Bunu söylemek istemezdim ama yumurtalardan nefret ediyorum. Ya yumurtanın içinden civciv çıkmadı ama kötü çıktı. Kötü bozuk yumurta olsa şu anda burada ben telefonu bırakıp kaçmıştım bu arada. Çünkü bozuk yumurtanın kokusu iğrenç. Böyle içinde sıcaktan dolayı civciv oluşuyor mu diyeyim işte. Azıcık bir oynama var yani. Oynama dediğim için civciv yok. Bir tık oluşuma başlamış. Ben midem kalktı. O yüzden yumurtalardan nefret ediyorum. Küçükken mesela bunu anneannem haşlardı. Kaşık kaşık yerdim. Çok severdim. Böyle yumurtalarla, civcivlerle haşır neşir oldum. İçinden civciv çıktığını gördüm. Hayatımın ilk bozuk yumurta deneyimini yaşadım. Yumurta kültürü bitti. Karıştırmadan yiyemiyorum. Geçen sene misafirlikte ayıp olmasın diye yedim. Yani bayağı yumurtanın tadını unutmuşum. Haşlama yumurtanın. O derece bir deneyimdi. Civcivli yumurta görüntüsünü falan görmeseydim yumurtayı hala severek yiyor olabilirdim. Ne demek istediğimi anlatamadım ama ben anlıyorum, bana yeter. Puding, yirmi ikili puding tatlısı yapacağım. Diyecek nasıl bir şey, yapınca göreceksiniz. Instagram'ı takip etmeyenler Instagram'ı takip etsin çünkü orada aktif davranıyorum Instagram'ımda. Cevizli bal atıyorum. Ballı ceviz atıyorum. İkisi de aynı şey. <laughs> İki saat hayat. İlk muhallebi tarzı bir şey yapacağım zaten. Nişasta atıyorum. Bir şey değil mi? Yemek yaparken video çekmek çok hoşuma gitti. Neden bilmiyorum. Yani tek hissetmiyorum kendimi. Bir tane arkadaşımla birlikte bu Erasmus olayını falan şey yaptık. O da başvurmuş. Onu almamışlar. Sınıfında İngilizceyle alakası olmayan birini aldıklarını söyledi ama ekipten kim bilmiyorum. Çok izninle sormak istemedim ama ekip değişik bir ekip ya. Aralarında tanımadıklarım da var, tanıdıklarım da var. Yani genel olarak zaten okuldaki herkesi tanıyorum. Yakınlığımız olmayan üç kişi vardır.
Azıcık daha süt ekleyeyim. Okey, şimdi e, aromama kattım içine. Azıcık da tarçın kattım, bunu ocağa alıyorum. Hayvanlara azıcık yemek çıkmış. Bizim buradakilere çok tilt oluyorum. Çünkü mesela aşağı gidiyorsunuz, hayvanlara biz kaç kere su koyduk, mama koyduk. Hep taslarımızı atıyorlar içindekilerle birlikte. Bu alandaki hayvan seven insanları böyle kaşıklamak istiyorum. Şiddet içermediği için kaşıkla. Ay. Bu mahallede bir tane beyaz saçlı çok tatlı bir kadın var, hayvanlara falan bakıyor. Bu mahallede gerçekten tanımadan sevdiğim insanlardan bir tanesi tek o olabilir. Bu arada ben gerçekten Abo. Okey, hallettim. Benim sürekli alt tutturmam halis midir? İki saniyede bakın daha kaynamamıştı ve yani bir anda alt tuttu. Gerçekten neye uğradığımı şaşırdım. Oh my god. Woo! Ya, bence oldu bu. Azıcık ocakta kalsın. Çünkü ocakta kalması <laughs> gerekiyor. Havalı bir söz bulamadım ocakta kalması gerekiyor. Bizim mahallede bir şey oluyor herhalde. Çok bağırışma marışma geliyor. Dışarı kesin hiçbir şey yok. Ay, bu kadar gösteri yeter. Sabah bu arada önüme reels, ya gözümü bir açtım direkt telefonu aldım elime zaten. Benim max hayat. Bizim yumurtalı ekmek olayını biliyorsunuz. Aynı olayı biri French toast diye yapmış. Fransızlar doğru mu bu tarif, bana bir şey söyleyebilir <laughs> yorumlarda. İşte ezdi ekmeğin ortasını çikolata koyabilmek için. Bizim normal bildiğiniz Nutellalardan koydu. İşte yumurtaya buladı. Tost yaptı bildiğiniz. Yumurtaya buladı. Kızarttı, ekmek kızartması gibi. Ve böyle açtı ortasını, böyle hoşurt diye çikolata şelalesi oldu içi. Gerçekten çok canım çekti ama bir tık daha bu aralar sebzeye yönelme kararı aldım. Sebzeye yönelme kararı aldım deyip şu an tatlı yapmam. Abo! Feci biraz lavabonun için. Normalde size lavaboyu gösterecektim ama bu videonun annemin karşısına çıkma ihtimali yüzünden göstermiyorum. Merhaba anne. Bu arada burada bir tane tencere var ve tencere çok tehlikeli hareketler yapıyor. O yüzden hiçbir şeyine güvenmiyorum bu tencerenin. Aa, ben sunum yapacağım. Aa! Abi ben bugün saçımı asla beğenmedim. Neyse, ben değilmiş gibi. E, The Lobster diye bir şey gördüm. Netflix'te de bulunuyormuş bu arada. Yani tam spoiler vermeyeyim. Zaten ben de izlemedim. Niye spoilerını vereceğimi bilmiyorum ama. Kendinize bir eş bulmaya çalışıyorsunuz kırk beş gün içinde. kırk beş gün içinde eş bulamazsanız sizi hayvana dönüştürüp ormana <laughs> salıyorlar. Elendi. İzliyoruz. Aynen aşkım, ben sunum yapacağım. Ladies and gentlemen. Saat üç, üç buçuk olabilir. Neredeyse bir saat, iki saat sonra zaten hava aydınlanacak. Trajedik bir şekilde uyandım. Şu an kendimi yemekte buldum. Bilmiyorum, hayatımda ilk defa gece böyle bir şey yaşayıp kalkıp devamının olaylar silsilesini kendimi mutfakta ve yemekte buluyorum. Ve olanları anlatacağım. Saat dokuz kırk beşte ve WhatsApp'tan yarın sunum için bize saat vereceklerdi ve saatin kaçta mesaj atacaklarını falan bekliyordum ama asla mesaj atmadılar. Ben de mesajı beklerken uyuyakaldım. Saat dokuz kırk beş olabilir. Ona doğru uyuyakaldım. Uyuduğumu hatırlamıyorum. Yani öyle bir yatmış kafaya koymuşum ki gerçekten uyuduğum kısmını hatırlamıyorum.
Asıl olarak olay silsilesi oradan doğru başlıyor. Şu an arka kapıya takılıyor. Gözüm zaten açım. Sanırım olayları sabah mı anlatsam diye düşünüyorum. Neyse sonra uyandım. Direkt telefonuma sarıldım. Çünkü zaten rüyanın bitiminde de telefon vardı. Sonra direkt telefonuma sarıldım. Büyük bir gerginlikle. Falan Tuğçe şak diye aradı. Sonra Tuğçe'ye konuşuyorum. Baktım şükürler olsun sesim mesim yerinde. Konuşabiliyorum dedim. Ama şükür yani. üç saattir falan Tuğçe'yle konuşuyoruz. Sonra uyumam lazım ama o olay silsilesinden sonra uyuyamadım. Bir de ben şöyle oluyor. Diyorum bir kabus görüyorum. Kabus gördükten sonra uyanıyorum. Azıcık bekliyorum, bakınıyorum. Sonra tekrar yatıyorum. Devam filmi gibi o kabusun ardından tekrar hiç atlamadan aynı kabusun devamını görüyorum. Gerçekten devam filmi gibi. İstediğim, sevdiğim bir rüya olsa uyandım, gözümü açtığım an şak diye gider. Uyumak istemedim çünkü kaldıramam yani. O, o şeyin devamını ki yemin ederim kaldıramam. Ben bunu yemiştim koltukta. Ben sürekli koltukta bir şeyler yerim. Yattığım yerde bir şeyler yerim. Yatağımda bir şeyler yerim. Tuğçe ona yordu olanları. Ama bilmiyorum. Lokum aldım. Bu arada sunumu yaptım. Hepsini yazdım bu arada. Çevirdim. Burası giriş. Bu ikincisi İztuzu plajı. Üçüncüsü Kız Kumu. Dördüncüsü Salda. Eğer yarın çağırırlarsa bunu alıp gideceğim. Olacak şunu şöyle bir kenara atayım. Televizyonu açayım. Hala elim ayağım uyuşuk bir şekilde. İki buçuk üç saat geçti bu arada. Normalde hayatta ben bu saatte kalkmam bu arada. Hayatta yani imkansız. Bu saatte uyanık olmam, yemek yiyor olmam. Televizyon bozuldu. Gerçekten kapanmıyor, açılmıyor. Televizyon bozuldu. Mükemmel. Kapanmıyor bakın. Şaka gibi. Şaka gibi. Şaka gibi. Sinirden gerçekten ağlamama şu kadar kaldı. Televizyon fişini çıkartmaya gidiyorum. Kökten çözüm. Bu arada televizyonun ilk bozulduğu anı çekecektim. Telefonun kamerası sipsiyah oldu. Neden böyle oldu bilmiyorum. Çok korktum telefonuma bir şey oldu diye. Tamam geldi. Okey televizyon. Merhaba. <laughs> Bilin bakalım kim uyandı. Tabii ki de ben. Sabah ay, tiramisu yiyerek uyandım. Sunum iptal oldu. Abi bir şey diyeceğim. Bu arada ben e, uzun süredir videoyu açmayı unutmuşum. Ben videoyu açmadığımın farkında değilim. Vlog çekmediğimin farkında falan da değilim. Neden böyle çıkıyor bilmiyorum. Eskiden daha kötü. Neyse abi iPhone kamerası aldım, böyle çıkması normal değil. Günümün yarısı yemek yemekte geçti ve evde durduğum için kendimi çok şanslı ve mutlu hissediyorum. Sunumu okudum, kronometreyi aldım. En iyi haliyle bir dakika elli dört saniye oluyor. Bize de bir buçuk dakika vermişlerdi. Aşıyorum bir tık ama ben yani bu kadar oluyor. Benim konum fazla. Dilci olduğum için benden çok şey bekliyorlar. Açığa geçeceğim. Kimse bilmiyor ama açığa geçeceğim. Dil okuyorum ve Yapamıyorum. O yüzden dil okuduğum için sen dilcisin zaten yapıyorsun, zaten yapabiliyorsun ooo falan yapıyorlar. Bize çok güvendiklerinin farkındayım, fazla güveniyorlar. Dün gece yaşadıklarımı anlatacağım. Burada böyle uyumuşum ve ben uyuduğumun farkında değilim. Rüyamda da telefonla oynuyorum. Oturuyorum aynı şekilde. İçim öyle geçmiş. Vücudum nasıl uyuduğumu, nasıl yattığımı hatırlamıyor. O yüzden rüyayla gerçeği ayırt edemedim. Aynı bu şekilde oturuyorum. Ara sıra telefonla oynuyordum falan. Öyle küt gitmişim yani. Şöyle düşünün, uyuduğunuzu hatırlamıyorsunuz anlattığım gibi. Hala telefonla oynuyorsunuz. Aynı bu şekilde oturuyorsunuz falan. Neyse ben de ışıklar falan sönüktü buralar. Karanlıktı. Bir bakıyorum şuradaki koltukta, şuradaki koltukta ayaklarımı göstereyim kusura bak. Oradaki koltukta biri oturuyor ama şu an olay yerinde anlatınca daha kötü oldum. Hani normal insan böyle oturuyor ya, bakın ayaklarınızda şey vardır. Ayakları yok. Sırtı da bu şekilde. Sırtının bu sırt ya, bu sırt elimin. Burası iç, burası kafa deyin, yüz deyin. Sırtı bu şekilde koltukta böyle oturduğunu düşünün bir şeyin. Böyle. Aynı o şekilde biri var. Seçemiyorum. Konuşmuyorum, konuşamıyorum fark etmesin diye. Ee, sonra telefonun fenerini açmaya çalışıyorum. Ben de cesaret abi. Feneri açıp ne yapacaksın? İnceleme mi yapacaksın yani? Feneri açmaya çalışıyorum. De karanlık, seçemiyorum da orada bir şey var mı? Fener açılmıyor. Birini arayacağım, arayamıyorum. Telefonum donuyor yani. Hatta rüyamda şey bile düşünüyorum. iPhone aldım ya, açılmıyor. Gerçekten arızası var falan filan diye düşünüyorum. Bu taraftan doğru böyle kalkıyorum. Işığı açmaya kalkıyorum falan, açılmıyor ışık. Sonra tam oraya geliyorum. Lambanın ışığını yakmaya çalışıyorum. Bir bakıyorum telefonun lambası yanıyor. Şak diye o tarafa döndürüyorum feneri. Gerçekten sırtı dış tarafa dönük ve koltukta tam ters şekilde oturan biri var. Ama kıpırdamıyor. Ve telefonun feneri tekrar şak diye kapanıyor. Arkadaşım falan aramaya çalışıyorum. Birilerine ulaşmaya çalışıyorum falan. Kimse aranmıyor. Sonra ben dua okumaya çalışıyorum. Benim panik anında kitlenme ve sesimin çıkmama problemleri var. Rüyamda da böyle oluyor. Yani panik anında falan tek onu unutmuyorum. Sübhaneke'yi unutmuyorum. Diğerleri hop bir anda panikle ağzımdan yok oluyor yani. Konuşacağım rüyamda konuşamıyorum. Besmele çekemiyorum. Besmele çekiyorum, sesim o kadar garip çıkıyor ki size anlatamam. Konuşamıyorum. Bağırmaya çalışıyorum. Dua okuyacağım falan oluyorum yani. <laughs> Çok kötü. Şu an böyle gülerek anlattığıma bakmayın. Aslında gülmüyordum. Böyle çığlık artık yırtınıyorum yani. Gerçekten böyle yırtınmaktan bağıracağım, bağırıyorum, sesim çıkmıyor. Artık gözlerim ağzım falan acıyor yani. Böyle bağıra bağıra bismillah bismillah diye diye evdeki böyle varlıkları kovduğumu düşünerekten rahat, daha da rahatlamaya başladım. Tekrar telefonumu elime aldım. Hani baktım, dua ettim artık okey her şey falan diye. Bir tane Netflix dizisi şey filmi var, bilmiyorum biliyor musunuz? Veronica diye. Ee, film şeyinde hani kız var. Kızın gözleri sipsiyah, arkadan böyle bir el, siyah bir el. Aynı onun gibi bir telefon şey, yani telefonu açtım sanki kamera aç, açıkmış. Ya bana o yansıdı. Öyle diyeyim size. Gerçekten bana o yansıdı ve neye uğradığımı şaşırdım. Bu arada o filmi izleyeli sene oluyordur yani. Bayağı oluyordur. Dün gece de kötü bir şey izlemedim bu arada. Korku içerikli bir şey de izlemedim ki. Korku içerikli şeyleri seven bir insanım ama başıma ilk defa böyle bir şey geldi.
Öyle bir görüntü bana yansıyınca titremeye falan uyandım. Sonra bir baktım gerçek dünyadan konuşuyorum şu an. Başımın arkasında bir yoğunluk hissettim. Karartı hissettim. O anın şeyiyle zaten gerçek mi rüya mı ayırt edemedim. Çünkü uyuduğumu hatırlamadığım için o anın ben gerçek olduğunu düşünüyordum uyanana kadar. Çünkü uyuduğumu hatırlamıyorum. O, o, o alan bende bitmiş yani. Yok olmuşum. O an gitmiş bende her şey. Neyse böyle mi anlatayım? Çok kötü çıktı. Ben uyandım, her yerim kasılmış. Ellerim, ellerim koltuğun dışındaydı, bu taraftaydı. O yüzden ellerim çok kötüydü. Ellerim ezilmiş gibiydi. Yani çok acıyordu ellerim. Zaten tam o, o arada o alanda zaten karartı vardı. O yüzden ben çok şey yapmadım. Sakin davranmaya çalıştım. Çünkü bizim evimizle alakalı olan da bir şey var ve biliyorum zaten. Ben senelerdir bu evde yaşadım. Şu an gece olacağı için bunları anlatmak istemiyorum. Yani alışkınım aslında böyle olaylara. Hani evin içinde olan şeyler ama ilk defa rüyama bu şekilde yansıdı ve ilk defa böyle bir şey hissettim. Arkadaşım dedi ki yani kanka dedi sana da gelmişler falan. Dedim geldilerse dedim hani rüyada olmazdı. Gerçekte rüyaya ayırt ediyorum hani uyanabildim dedim. Sonra uyandım direkt zaten direkt telefon ekranını açtım gene var ya öyle bir şey çıksa gerçekten ben burada bir seksen yatıyordum yani. Telefon ekranını açtı falan ama her şeyi dejavu yaşıyorum. Hani kalktım direkt tekrar telefonumu elime aldım. Açtım falan dedim lan çıkar mı falan diye ayırt edemedim çünkü. Bayağı değişikti dün gece yaşananlar. Hayır olsun diyorum. Siz de hayır olsun <laughs> gerçekten. Yani bilinçaltımız mı çöp, psikolojimiz mi bozuldu, gerçekten bir şeyler mi oldu ayırt edemiyorum yani. Umarım bir şey olmamıştır. Ben bizim evden dolayı çok alışkınım böyle olaylara. Çok gelmiyor çünkü normal, hani herkesin dünyası, tek bizim dünyamız değil. Çocukluğumdan beri kavradım ama böyle rüyadan etkileneceğim gerçekten hiç aklıma gelmez. Çünkü bir de ayıldıktan sonra rüyayı hatırladım. Yani normalde kalkarsınız unutursunuz falan ya. Arkadaşım da dedi lan dedi senin dedi sesin niye böyle geliyor falan. O sen niye üzgünsün falan dedim. Üzgün değilim kanka. Böyle böyle bir şey yaşadım. O da nasıl yani falan dedi. Bir şeyler daha oldu gece. Hatta on, onunla hatta arkadaşımla bayağı şaşırdık. Bir kere de bu eve ilk taşındığımız zamanlarda kendi odamdaydım ve okul zamanıydı. Gene bu salonda yaşandı. Şu tahta sehpayı görüyor. Ayağıma bakmayın. <laughs> Şu tahta sehpayı görüyorsunuz değil mi? Onun yanında boş bir alan var. Şurayı gördüğünüz gibi parke. O boş alanda bir tane böyle elbiseli, kel, değişik insana benzemeyen bir varlık benim sehpanın yanına yatırmış, göğsüme bastırıyordu. Bir taraftan da kolumu tutuyordu. Onun korkusuyla ve nefes alamamakla uyandım. Bir baktım gerçekten sol kolum çığlık atıyorlar dışarıda. Çocuklar nasıl oyun oynuyor? Biz eskiden bu kadar çığlık atmıyorduk. Neyse gerçekten kolum çok fenaydı ve göğüs kafesim falan sanki burama cidden baskı uygulanmış gibi acıyordu. Kolumun uyuşukluğunu, acısını falan atmaya çalıştım. Çok fenaydı. Karıncalanmış sadece sol kolumu rüyada bastırılan yerim ve göğüs kafesim çok acıyordu. Çünkü okula giderken bile böyle dejavu şeyiydi. Çünkü rüyanın başlangıcı okula giderken oluyordu. Okula gidiyordum. Binanın çaprazında İngilizce öğretmenimiz bizi bekliyordu.
Gerçekten rüyama girmesi halis mi? Gerçekten değil, benim psikolojimi etkiledi. O, onun arabasına biniyordu. Beni eve bırakıyordu. O, sonra zaten her şey çok saçmaydı yani. O rüya gerçekten çok saçmaydı. Anla, yani atlatamadığım rüyalar listesine eklendi yani şu yaşadıklarım. Neyse. Her şey şahane. Sunumlar bahane. <laughs> Bir sürü şey oldu. Yani toplantı yarın on ikide yapılacak. Yurt dışına çıkma olayı gerçekten aşırı derecede belge içeren bir şeymiş. Onu öğrendim. İlk aşı olduk. Aşı belgeleri istediler. Kimlik çıkarttırdılar. Muvaffakatname, e, pasaport işleri için ekstra belgeler, arkalı önlü kimlik fotoğraflarımı. Pasaport için gittik P T T'ye para yatırmaya. Sonra gri pasaport için gittik, işte parmak izidir, imzadır, carttır, curttur, biyometrik fotoğraf istediler falan. Şimdi aşı kartı P D F'sini gruba attım. Pasaportlarımız gelmiş okula. E, o pasaportun olsun girerek işte aşı kartını ayarladım dijitalden. P D F olarak attım gruba. Onlar belli oldu derken arkadaşım mesaj attı. Ninem öldü diye. Ve ne diyeceğimi bilemedim. Elizabeth ölmüş arkadaşlar. Ninem öldü dediği şey Elizabeth'miş. Kraliçe Elizabeth hastaneye kaldırdı. İnternette gördüm açıkçası. Haberini gördüm ama hani basit bir tetkik için kaldırdılar sandım. Çünkü kadın zaten yaşlı. Kadın hala ölmüş gibi. Allah rahmet eylesin. Ne diyeceğimi şaşırdım şu an. Şimdi yukarıda diyor ki ninem öldü, ninem öldü. Diyorum nasıl yani falan. Kadının hala öldüğüne inanamıyorum, Elizabeth'in öldüğüne. Oha ya. Yuh. Kadın ölümsüz gibiydi ve aa, ben niye her şeyi üzülüyorum? Charles da tahta geçmiş. Bir anda çat çut çat çut neler oldu pat diye.
Down and ready to ride.